Hey Gıt Gıt, bugün özel yeteneğimle zamanı geri alacağım Gıt Gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Canlar bugün efsane bir obby oyunu oynuyoruz ama nasıl biliyor musunuz? Zamanı geriye saracağım. Düşersen karakterini geri sar diyor.
Nasıl yani?
Bir dakika deneyelim. Tam düşerken fiziki geri sar, kendini geri sar. E'ye bastığım zaman kendimi geri sarabiliyormuşum bak.
Hmm, düşmedik.
Geriye aldım biliyor musun?
O zaman düşmedik.
Durdurabiliyorum bak mesela düşeceğim zaman hop.
Bu iyiymiş.
Geri alıp durdurabiliyorum.
Biz hiç yanmayız ki böyle.
<laughs> Ya hayır, bu oyunun da zorlukları çıkacaktır dostum.
Harika olur.
Of, hileli atlar.
Aa.
Düşersen E'yi tutarak kendini geri sarabilirsin. İngilizceden çevrilirken böyle oluyor dostum, tamam mı? <laughs> Güzel. Düşersem kendimi geriye sarabiliyorum. Mobilde değiliz dostum. Şu an bilgisayar versiyonla oynuyoruz.
Tamam, çok güzel.
Zamanı da geriye sarabiliyorum. Hem kendim, kendimi sarabiliyorum geriye bak. Zamanı da sarabiliyorum. Gördün mü?
Aa, oradan çıkanları da geriye sarabiliyoruz.
Geriye saracağım. Nerede durduracağım? Burada durduracağım. Buraya atlayacağım mesela. Anladın mı mantığı?
Çok güzel.
Oyun çok güzel dostum. Peki buradan nereye gideceğim?
E, bunların üstüne çıkamıyoruz.
Ya da ben buraya çıkacak mıydım? Sanırım buradan buraya gideceğim. Canlar düşerse...
Ya da ben buraya niye geldim?
Zaten düşersem geriye sarabilirim ya. Hiç problem yok. Buradan mı gideceğim? Nereden gideceğim? Bura farklı bir yer.
Nereden gideceğiz de? Bu ne, kanepe gibi bir yolculuk.
<laughs>
Tuhaf bir şey.
Canlar dediğim gibi obby'nin mantığı güzel. Burada geriye saracağım bence.
Tren gidiyor.
Anam geri sar geri.
Ya, de, düştü ya.
Nasıl saramadım kendimi ya? Niye saramadım kendimi geriye?
Yumurta diyor. <laughs>
Şu an ki buraya bak, geri sar derken tamam.
E.
Bir dakika, bunlar gidiyor ya. Bunları geri saracağım şimdi. Beni yine attı ya.
Aa. Aa. <laughs>
Bak bunlar böyle bineceğim üstüne geri sar. Niye beni götürmüyor? Ha geri sardı.
Ama
Parçaları durdurup kendim ilerleyeceğim. Canlar oyunu yavaş yavaş çözüyor. Şimdi zaman durdu, geri çekmeyi bıraktım. Buradan hızlanabiliyorum.
bu bize niye yumurta diyor sürekli ya?
Bilmiyorum.
Biz yumurtadan çıkalı çok oldu, gıt gıt olduk ya.
Yani sonuçta yumurtadan çıktığımız için geri sar.
Aa!
Hiç problem değil. Düşersem geri sararım. Geri sar, hiç problem değil.
Aa! İyi de biz burayı geçemeyeceğiz herhalde.
<laughs>
Geri sar geri sar.
Ama canlar böyle bir yeteneğim var. Kullanayım yani. Bir zahmet geri sar. Peki ne yapacağım burada?
Hayır.
Buna mı?
Çarka bin. Çarka bin.
Geri sar.
Hayır.
Bir dakika, şu.
Tam şuna bin.
Güzel, mükemmeliz dostum ya.
Evet.
İyi ki böyle bir şeyler var. Burada ne yapacağım? Geri saracağım değil mi? Burada da mantıken geri saracağım.
E, bunlar gidiyor.
Binince üstüne sarmam lazım.
Aa, düştün.
Bir dakika, ben kendimi yukarıya alabilir miyim geri? Tamam güzel, kendimi geriye aldım.
Aldın.
Peki nasıl? Ben anlamadım. Buraya mı gideceğim?
Buradan mı? Aa, buraya mı atlayacağız?
Hayır ya.
Hayır.
Hayır, buradan gitmeyeceğim.
Buradan bir şey yapacağız.
Şu an bir şey yapacağım ama ne yapacağım?
Bir şey yapmalı.
Buraya kadar gelmişken
Ne? Bir şey yapmalı. Ne?
şu an bunlara niye binemiyorum mesela ben? Çok garip değil mi?
Onlar gidiyor. Sen de onlarla gitsene.
Bunlar aşağı düşüyor. Nereye kadar düşeceğim ben mesela? Şuraya, aa oraya mı? Aa aşağı mı ineceğim ben?
Hayır, ciddi misin? Biraz önce aşağı inmedik mi biz?
Biraz önce buraya geldiğimiz yer zaten dostum. Geri gidebilir miyiz? Geri sar, geri sar, biraz daha geri sar.
Ya, ha, çıkacak yer bulamadık.
Canlar kendimize gideceğimiz yer bulamadık. Bu nereye gidiyor? Peki bunlarla mı gideceğim geriye?
Gökyüzüne. Götür bizi gittiğin yere.
Nereye gidebilirim dostum? Bir baksana etrafa, gidebileceğim bir yer yok.
E sonra diğer kutuya düşüyoruz.
Geri sar dostum.
Ya.
Canlar şu an mantığı anlamadım. Bir dakika bulacağız ama. Şu an buradan gitmeyeceğiz mi acaba? Buradan gideceğiz.
Tamam, yumurta demekte haklıymışsın.
Doğru. <laughs>
Oradan geldik zaten. Bize yumurta demekte haklısın. Ee, ekranı ver artık bize. Buraya geçtiğimiz için mi vermiyor?
Güzel. Buray...
Aa!
Bir dakika, düştüğüm zaman geri sarabiliyorum ama karşıya gitmedim değil mi ben? Karşıya geçeceğim bence.
Şu karşı tarafa geçemedik.
Karşıya nasıl geçebilirim? Onlarla geçebilirim dostum ben. Karşıya atlayarak geçemem. Sahneye atlamak iste atla dostum. Güzel pire şeyle atlıyor, görüyor musun?
Oldu o zaman. Robux'un sana kalsın.
Robux'la atlıyor.
E tamam bak biz aşağı inip oradan buraya geçersek burada buradan geçmiş oluyoruz. Elmalara gelmemiştik. Bak şu armut.
Peki aşağı aşağı mı ineceğiz diyorsun?
Strawberry.
Aşağı inip nasıl gideceğiz dostum? Bir saniye canlar, biz bunu çözeriz ya.
Aa!
Şöyle tamam, güzel. Problem yok.
Düşüyorsun sandım.
Şuraya atlayıp yukarıya çıkamam ama oradan yukarıya nasıl çıkacağım? Şunların beni bir şekilde götürmesi lazım bak.
Şunlar bunların üstünde ama duramıyoruz ki onun üstünde.
Canlar burada düğme var. Buna mı basmam gerekiyor? Bu ne işe yarayacak? Dur bir dakika, yanlış ya. E, e.
Hayır ya, o e o e değil.
Allah'tan tutabildim. Bence de ona E ile basmıyor muyuz? Neyle basıyoruz buna? F ile basıyormuşuz. Bu buraya bloklar yıktı.
Aa!
Bunun manası ne? Ama ben oraya zaten çıkabiliyordum dostum.
Niye geldi?
Bu benim bir işime yaramadı.
E bu ne işimize yaradı şimdi?
Geri sararak oraya gidebilirim. Ben zaten buradan geldim ya.
Geldik. Geldiğimiz yere geri dönündük. Döndük de ne oldu?
<laughs>
Dönündük. <laughs> Konuşamadım. Döndük de ne oldu?
Ben şu anlamadım dostum. Şu an burada hiçbir işime yaramadı, tamam mı? Buraya gelmek hiçbir işime yaramadı. Bana şu tarafa geçecek şey lazım. Şunu nasıl kullanacağız dostum? Hop.
Bunun ne anlamı var? Hızlandık mı?
Hızlandık mı? Hızlandıysak çok güzel. Çünkü burada yeteri kadar hızlanamıyordum.
Evet.
Aa, hızlandığımız için geçebiliyormuşuz ya.
At.
Biz o kadar boşa uğraşmışız. Canlar bilmiyorum, bu oyun gerçekten zor ya.
Gerçekten zor. Başta ben ne kolay diyordum. Ama gerçekten
Kolay da bu sefer bombayı nasıl kullanacağım? Bomba mı atacağım? Yok, ben bunların arasından geçerim ya.
zormuş.
Hiçbir şeye gerek yok. Geçemiyorum.
Geçemiyoruz.
Buradan nasıl geçeceğim?
Hadi öbür tarafa geç şimdi.
Ha, buradan geçerim.
Yandan.
Problem yok. Peki bombayı nasıl kıracağım?
Tamam.
Elimde bomba varmış.
Kıracak mıyız? Allah! Allah!
Bildim, bomba ata ata kır.
<laughs>
Ben buraları kırarım da ben kalmadım arada.
Patlıyoruz.
Peki buradan nereye gideceğim yine bir de?
Ee, nereye gideceğiz? Aa, yukarıda yer varmış ya.
Aa, şurayaymış.
Bombaları kötü kırdın.
Tam güzel, hiç problem çıkıyoruz. Canlar zamanı geriye almak çok da mantıklı değil herhalde ya. Buradan nereye gideceğim peki ben ya?
Evet, hızlandırma aldık, aşağı atladık. Çok güzel aldık.
Peki aa, ikinci seviye.
İkinci seviye.
Geçtik mi?
Nereye geçtik şimdi?
Buradan şu aşağı atlasam ne olur?
Hayır. Aa,
Burası yeni bir bölge mi canlar? Bu oyun bayağı karışık ya.
nereye geldik ya?
<laughs> Bilmiyorum.
Aa güzel, checkpoint aldık. O gitmem gereken yeri mi gösterir? Ben oraya giderim.
Evet.
Bu ne? Olta aldım.
Nereden gideceğim?
Bir dakika.
Oltayı attım denize.
Şu atabiliyorum olta. Aa, aa çok güzel. Oltam var artık. Bir yerleri oltayla kırabiliyorum.
E çok iyi.
Peki bundan sonra onu bırakır mısın dostum?
Peki o senle geliyor.
O parçayı bırakır mısın? Bu parçayı ne yapacağım?
Balık tutar gibi tut çek.
Blokları çekebiliyorum. Çok güzel.
Koy onun üstüne.
Buraya çıkmak için de bunu koymam gerekiyor. Tamam bırak dostum.
Wait, wait.
Aynen bunun üzerine bukarak bölümü geçeceğim dostum.
Harika.
Mantıklıymış, mantıklı.
Mantıklı ama zor.
Ana bir dakika, geriye alabiliyordum değil mi?
Ne yaptın ya?
Ay bir daha biraz daha geri. Tam burası güzel. Tam düşmeyeyim artık ne olur. Oltam var gerçi de düşüyorum.
Ya sen o arada nasıl düşebiliyorsun ya?
Bilmiyorum, o ara gerçekten zor. Aşağı.
Havada dönen şey ne?
Bu ne giden? Ben onun üstüne mi çıkacağım?
Çıkıtı çık çıkıtı çık. <laughs>
Onun üstüne çıkıp karşı... Üstüne nasıl çıkacağım ki?
Atla. Oltanı at.
Yakalayacağım mı? Bir dakika gelsin, oltaya atacağım şimdi.
Oltanı at. Senin mıknatıslı bir oltan var, farkında mısın?
Şöyle geriye çekeyim bunu.
Attın oltanı.
Attım. Tamam, zamanı geri çekmeye durdurdum. Gidebilir mi?
Hadi.
Beni de götür. Mükemmel.
Evet. Bırak bizi.
<laughs> Canlar çok iyiymiş.
Harikayız. Bitti mi?
Buradan devam ediyoruz. Güzel güzel dostum bak. Ay.
At oraya oltanı.
Peki bunu oltaya atıp ne yapacağım?
Çek.
Ha bunları düşüreceğim mi?
Çek.
Bunları niye düşürdüm?
Yukarıdaki bloğu düşüreceğiz bence. Aşağı insin. Gelmiyor ki.
Oltaya atamıyorum. Şuralara çık çıkmam lazım da çıkamıyorum ki şey ağır.
Aa, oradan çıkacağız. Onu bir bırak. Bir sal onu. <laughs> Evet, bir daha.
Çıktım. Güzel.
Al onu. At aşağı.
Şimdi bunu itelim. Güzel. Bıraktım.
Oltayı bırak.
Mükemmel. Bunu da düşürelim. Aşağıdaki inecek mi aşağı?
Bilmem.
Şu an inmedi.
<laughs>
Niye inmedi?
Aa, sen düşeceksin.
Ben de asıldım. İnmedi dostum. Bunları kullanarak mı çıkacağım acaba?
O da olabilir.
Canlar aşırı zor yapmışlar ya. Ben bilmiyorum, bu kadar zor olacağını tahmin etmemiştim.
Acaba o çıkmayacak da biz mi şey o inmeyecek de biz mi çıkacağız oraya?
Ben de öyle düşünüyorum. Şu an onu yapmaya çalışıyorum ama gerçekten zor yani.
Zor.
Oyunu bayağı zor yapmışlar.
Nereye atlıyorsun ya?
Bu çok sallanıyor. Şunu durdurabilir miyiz? Bir dakika.
Ya ne yapacaksın onu?
Çok sallanıyor. Bunun üstüne basacağım ya.
Wait. Onun üstüne basmana gerek yok ki.
Yakalayamıyorum ki. Basmadan çıkabilir miyim?
Çıkarsın.
Obidik.
Bak.
Obidik.
Nine Nick.
Şuraya zıpla.
Aa!
Allah Allah.
Hayır ya, hayır, geriye sarsana.
<laughs> Blok attım. Blok beni geriye çekti dostum. Bildim, blok attığın zaman geriye çekiyormuş. Dediğin gibi geriye de sarabiliyorum. Ben onu unuttum. Çok fazla özelliğimiz var.
Ya no.
Hepsini unutuyoruz ya.
Evet, normal Roblox oyunu zannettim.
Güzel. Peki buradan nereye gideceğim? Bunu mu çekeceğim? Bu yaylı maylı bir şey.
Karşıya gitti.
Bunu asılayım ben buna bir. Allah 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 Allah.
At kendini Allah. O çektikçe sen nasıl gideceksin? Hadi bakalım.
Peki ben nasıl çıkacağım? Yaylansam şu.
Ne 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 ne.
Allah. Ne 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 ne. <laughs> Canlar oyun aşırı tatlıydı.
Hayır, kaldık orada ya.
Bilmiyorum, biz beğendik. Sizler de beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.